Evet, Muhammed sıfırla fazla bastırmadan ilkin hattını oluşturuyor.
Ha, o da olur. Bu kuş İsmet'e mi bağlı?
Sağ
Çizik atman daha iyi bence.
Tabii ki de çizikle.
Az ver bir saniye. Bak komutan başlıyorsunuz.
Evet hocam.
Bak. Bu da çizgi, bu da çizgi. Yukarı doğru olmayacak. Bu arkadaşın yaptığı gibi şurası biraz daha altta kalacak. Şöyle gelecek. Şöyle olmayacak yani. Siz böyle alıyorsunuz. O yüzden tıraşı çıkartamıyorsunuz ondan sonra. Böyle yukarı doğru bakıyor. Aşağı doğru bakacak. Bak böyle geliyor. Böyle yukarıdan aşağı gelmeyecek.
Evet. Ha, doğru. Yani bir ovallik veriyoruz değil mi hocam?
Efendim?
Ovallik veriyoruz böyle.
Ovallik vermek zorunda kalıyoruz. Niye? Çünkü eğer şu ovalliği vermezsen, burası yukarıda kalırsa bu saçı her makine 1 numara 0,5 aldıkça subay tıraşına katı veremezsin.
Evet. Evet.
Yani bu taraf boşalmış olur.
Sen iyi yaptın Muhammed.
Herhalde.
Sende kayısı var mı yakışıklı ya?
Yok vallahi hocam.
Kayısı fazla mı? Yok yok.
Giriyoruz.
Makinenin 0,5'i geriye çekildi.
Aynen en son az.
Bir parmak. Çizgiyi hiç bozmuyoruz. Değil mi?
Yok abi, aynen.
Çizgiyi bozarsak daha toparlayamayız.
Aynen öyle abi. Zorlanırız. Toparlarız ama çok zorlanırız.
Şuradan da aynı şekilde.
Şimdi makinenin ağzını kapattık. Bir göstersene Muhammed.
Aynen.
Makinenin ağzı açıktı.
Abi sıfırdı aynen. İki tık yukarı çektik. Ama şimdi bir iki tık aşağı indik. Sıfıra çektikten sonra yani iki tık aşağı çektik.
İki tık.
Aynen. Makineyi kontrol ediyoruz. Almıyorsa çıkıyoruz. Gene aynı şekilde şu fazlalıkları görüyoruz ya abi. Katmanı yani tam oluşturuyoruz.
Batırıp çıkartıyoruz. İlerleme yok.
Aynen.
Maksat şu izi almak değil mi?
Aynen abi. Ya da şöyle de yap. Zaten hemen şu an kayboluyor abi gördüğün gibi.
Aynen.
Şöyle hemen sonra. Sonra hemen abi. Şöyle. Sonra sıfıra çektik abi. Tam sıfır. Şimdi çok ufak izler var. Şöyle kısımlarda abi mesela burada kemik var. Abinin burası boşluk. Uç kısmıyla. Görüyor musun? Zaten bu taraflarda hiç izimiz kalmamış. Ufak tefekten varsa.
Nasıl, makine hoşuna gitti mi?
Çok güzel abi. Böyle 2 numara.
2 numara 6 milimetre.
Aynen.
Yine bir iki parmak yukarıya doğru çıkıyoruz.
Aynen. Bir parmak, iki parmak. Şöyle abi. Bir parmak. Sonra
1,5 da vardı.
aynen.
Senin makine tarafları çok tuhaf ya.
Kabayı eziyoruz. Görüyorsunuz.
Bir de geri çektik.
Aynen.
1,5'la.
Ama nasıl vuruyor bak, alttan yukarı doğru meyilli. Dik vurmuyor.
Evet hocam.
Dik vurursan bir çizgi daha çıkar. O çizgiyi kaybetmek için yukarı çıkarsın bu sefer.
Bir çizgi daha çıkar.
Komutan bu tıraşları var ya, sen gözün kapalı yapman lazım. Tamamen matematik işi ya. Yani bu fake tıraşları makine taraklarının numarasını bilip nerede nasıl kullanacağım.
Aynen.
Bir de şu bilek olayı yani. Çok basit. Şunun aynısını alttan yapabilirsin. Biraz daha alttan alabilirsin. Şuradan çıkartıp yapabilirsin. Daha yukarı çıkartabilirsin. O keyfe kalmış bir şey.
Uç.
1'i sıfıra çektik makineyi.
Aynen. Şu uçlar abi. Gene aynı şekilde. Sadece uçları hafifletiyoruz. Son abi. Sıfırımıza çektik.
0,5'i 0.
Aynen.
Tamam.
Zaten buraları aldığımız için hiç korkmadan şöyle uçlardan görüyorsunuz. Olmadığı zaman şöyle katı vermek için. Aynen. Sadece şu uçlar.
Yürüyoruz abi işte burada mesela yeni bir iz çıktı ya. Katmanımızı veriyoruz abi.
Taraksız sıfırla.
Aynen. Görüyorsun hemen kayboluyor. Geçti zaten. Sadece oldukça yerler bu tarafta yok mesela. Bu tarafa geliyoruz. Farklı bir şey olmadı abi. Biraz anlatalım.
Makine işi bitti.
Aynen.
Makine ile işimiz bu kadar.
Aynen.
Çekeyim bir.
Şimdi
Efil'e geçiyoruz.
üstlerden kısaltacak mıyız abi?
Bir böyle hani elinle ölçü alıp yapıyorsun ya.
Evet abi.
O tarz bir baksan fazla yani bir kısa bir uzunsa ona göre bir
Evet tamam, uzunlukları şey.
Parmak arası.
uzunsa uzunu al. Aynı eşit olsun yeterli.
Tamam abi.
Sen düğüne mi gidecektin?
Aynen abi.
Helal olsun.
Helal olsun abi, yok ya. Zaten var da ben biraz dedim erkenden gideyim. Sıkıntı yok yani.
Eyvallah.
Estağfurullah abim, ne demek öyle şey mi?
Sen çalışıyor musun normalde bir yerde?
Yok abi, henüz değil.
Bu kadar mı Muhammed?
Aynen abi. Birazdan sana da arkadaşı yaptıracağız.
Tamam.
Sen tabii ki de biraz daha şey güzel giriyorsun yani yanlara. Tedirginsin ya. Üstlerin aslında güzel.
Ya güzel de aleykümselam.
Evet, sen Umut.
Güzel de bazı yerlere ya önler mesela iyi.
Deniz hocamız da efile makasıyla yandaki kabarıklığı alacak.
Hocam bundan sonrasını yapsın biz. Gel. 2 dakika arkadaşımı hazırlayayım. Kalkmam lazım çünkü. Düğün var. Otur iki gözüm.
Hocam ilkin uç, ondan sonra biraz daha uzun mu alıyorsunuz?
Tabii üste doğru
Şimdi biraz daha güzel yapacağım.
derinliği azaltıyorum.
Niye biliyor musun? Elin ya. Alıştı ya. Evet sakallar.
Fön fırçası var mı Muhammed sende?
Evet bugün nereye bıraktın? Valla sadece bunu için var. Allah aşkına. Tamam ben eyvallah.
Böyle. Böyle bırak böyle
Hayır Allah çarpsın. Bekle bak elini ayarlayacağım ama. Ayarladıktan sonra bak ha. Ama Allah çarpsın bıyıklar ya. Ne çocuk göstersin biliyor musun? He?
Saçı bir sağ yaptık, bir sol yaptık. Açıyoruz ilk önce.
Evet hocam.
Hocam eskiden burası bayanlar için miydi?
Neresi?
Bura.
Yok.
Hocam bayanlar geçti,
Ekmek var mı?
Öyle ya.
Ne? Aynı oldu oğlum.
Tarak makine olayı şey mi hocam? İleri seviye mi?
Bu tarak üstü makine tabii. Bunda, bu hatayı hiç kabul etmez komutan. Bunda mesela bak tarağın üzerine makine kaydığı an direkt hemen saçı sıfırlarsın. Tarağın da çok keskin çekti saçı. İleri teknik. Bunu ilerleyen zamanlarda makas gibi kullanacaksın. Makasın yerini alacak yani bu.
Böyle yapma. Böyle kesiyor.
Böyle yap.
Hocam orada böyle bir tarak kullansak daha şey olmaz mı?
Yok.
Evet.
Şimdi ara makasını attık. Köşeleri döndük. Düz makasla.
Böyle yap.
Tamam.
Böyle oynatma. Böyle dur. Yeter. Ayaz kanıyor ya. Kanıyor.
Hocam daha önceki kuaför bizim orta tarafı biraz uzun bıraktı da.
Alo.
Hani siz daha iyi bilirsiniz de.
Görüntülü gel. Fransız yaptım. Lan Allah çarpsın Ayaz abi zan üstüne yemin ederim. Fransız bey.
Bekle be.
Bekle dur.
İnsanın kendi malzemesi olmadığı zaman biraz zorlanıyor.
Ne yapıyorsun?
Makas senin makası mı komutan?
Evet hocam.
Çok büyük ya.
Şey var, küçük de var hocam.
Abi, benim elim normalde büyüktür. Benim elimden...
Ha, şu nasıl hocam? Bu da keskin, iyidir.
Ha.
Ya.
Ayarlayacağım şimdi. Kızın fotoğrafı. He.
Sana bak, sana kola varsa Kerem dün akşam hiçbir şey yapmadı. Çekirdek kola.
Yo, Kerim alkol işte. Kerim. Kerim alkol.
Çekirdek kola tamam.
Oğlum o kız öyle değil ki. Sizin konunuz geçmiyor.
Ha, tamam. Sen dün pişmemedi. Sen demedek beni içmiyorum ben. Ayaz içiyor amına. Ayaz.
Bek.
Ayaz geçen Mehmet Akif'in haftasında gördüm. Kova çekiyor dedim. Ayaz ne yapıyor?
Acar ben 50. Yıla geldim, bak sen gel.
Gel.
Oğlum çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun. Bir espri yapıyorsun ama kavgaya sonra yol açıyor. Espri yapıyorsun, adam akıllı yap.
Ayaz bana tarif etti nasıl yapılıyor. Dedi böyle yapacaksın. Dedim kimden öğrendin dedi.
Onlar kız 50 lira.
Tamam bana dedi ki Musa Seren öğretti.
Oğlum sen bizim yanına mı usta böyle bir saat
Ayaz da neyse ben tıraş oldum.
İyi mi abi kısalıklarını? İyi mi kısalıklarını?
Sen de gel, sen de ol.
Bitti değil mi hocam?
Hı.
Şimdi çok güzel olsa.
Oğlum bak tabi senin kuzenin.